Aşağıdaki bileşiklerden hangisi oksit değildir? Ee, bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi oksit değil? Ee, bir metalin yanında oksijen varsa bunlara metal oksit diyoruz. Yani bu bir bazik oksit. Ametalin yanında oksijen var ve oksijen miktarı az ise, bir buçuktan daha az ise bu da neydi? Nötr oksit. Ee, yine bir metal, e, krom altı oksit. Yüksek değerlikli oksitlere biz e, asidik oksit diyorduk. Özel bir durum vardı. Asidik oksit. Evet, burada görüyoruz. Burada bir potasyum ve nitrattan meydana gelen bir tuz var. Bu bir oksit değil. Metal oksit yine bu nedir? Bir bazik oksittir. Doğru cevabımız D seçeneği olur. Karbon monoksit oksidi ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar, ametallerin oksijence fakir bileşiklerine biz nötr oksit demiştik. Bunun için düşünelim. Nötr oksit özelliği gösterir. Evet, yakıldığında oluşan maddenin sulu çözeltisi asidik özellik gösterir. Karbon monoksit oksijende yandığı zaman ne yapar? Karbondioksite dönüşür. Karbondioksit bir asit oksittir. Suda çöz, e, su ile tepkimeye girerek karbonik asidi meydana getirir. O zaman bu da doğrudur. Amfoter oksitlerle tepkimelerinden baz oluşur. Nötr oksitler asitlerle, bazlarla, tuzlarla, amfoterlerle tepkime vermeyecektir. Doğru cevabımız bir ve iki C seçeneği doğru olur. Yukarıdaki ifadelerden hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Zayıf asit ile kuvvetli baz titrasyon yapıldığında dönüm noktasında çözelti nötr olur. Bu yanlış olur. Kuvvetli asitlerle kuvvetli bazların e, tepkimelerinde, yani titrasyon tepkimelerinde e, dönüm noktasında nötr olur çözelti. Bu yanlış. Yarı soy metaller asitlere tepkime vermez. Yarı soy metaller biliyoruz ki sülfürik asit ve nitrik asitle tepkime verir. O yüzden bu da kesin diyemiyoruz. Aktif metallerin suyla tepkimesi oluşan çözelti bazik özellik gösterir. Evet. bir A grubu metalleri çok aktif olduğu için suyla tepkime vererek ne yaparlar? Baz çözeltileri ve hidrojen gazı açığa çıkartırlar. O zaman bu bilgi kesin doğru. Doğru cevabımız B seçeneği olur.
Hidroklorik asidin sulu çözeltisine aşağıdaki maddelerden hangisi ilave edildiğinde tepkime oluşmaz? E, bakıyoruz, metal asit tepkimesinden tuz ve hidrojen gazı çıkar. Metal oksitleri bazik oksittir. Bazik oksitlerle asit baz birbirine dayanamaz. Kuralımız bu. Dolayısıyla bazik oksit olması ya da baz olması önemli değil. Yeter ki bazik özellik olsun. Asitle tepkime verir. Amonyak zayıf baz olduğu için verir. E, bakır yarı soy metal olduğu için yarı soy metaller ne yaparlardı? Ya sülfürik asit ya da nitrik asitlerle tepkime verirlerdi. E, dolayısıyla e, hidroklorik asitle tepkime vermez. Alüminyum, alüminyum bir amfoter metal olduğu için hem asitlerle hem de bazlar tepkime verir. Burada doğru cevabımız D seçeneği olur. X katı sodyum hidroksit çözeltisine ilave edildiğinde yukarıdaki tepkime gerçekleşmektedir. Buna göre yukarıdakilerden hangisi olabilir X maddesi? Şimdi bazlar sadece amfoter metallerle tepkime verir. O zaman bu ne olabilir? Ee, bir amfoter metal olan e, çinko olabilir. Amfoter metal olduğu için bu tepkime olur. Kalsiyum oksit bazik oksittir. Bazla baz tepkime vermez. Bu yanlıştır. Ee, burada hidrojen iyodür diyor. Hidrojen iyodür olursa burada ne yapar? Asit baz tuz oluşur. Yanında da su oluşur. O zaman bu da olmaz. Doğru cevabımız A seçeneği olur. Yukarıdaki olaylardan hem asit, hangileri asit baz tepkimeleri sonucu oluşur? Mermer üzerine konulan limon parçasına mermere aşındırması. Evet, limon parçası. E, mermer biliyoruz ki kalsiyum karbonat. E, limonda da ne var? Asetik asit ya da sitrik asit. Yani ne var burada? Bir organik asit var. Dolayısıyla burada ne yapar? Tepkime olur. Ne olur? Tuz, karbondioksit ve su açığa çıkar. Tepkime olur. Nemli havada demir çubuğun paslaması. Nemli havada demir çubuk ne yapar? Oksijenle demir oksit oluşturur. Tepkime verir. Yağlı boyanın kuruması. E, yağlı boyanın kuruması. Yağlı boyanın kuruması yine oradaki organik maddenin oksijenle tepkimeye girmesi, şey yapması ama asit baz tepkimesi dediği için e, burada nemli havada demir çubuğun paslanması asit baz reaksiyonu değildir. Bir çeşit yanmadır. Bu da bir yanmadır. Doğru cevabımız o zaman A seçeneği olur. Nitrik asit çözeltisi üzerine yavaş yavaş potasyum hidroksit çözeltisi ilave ediliyor. Buna göre ifadelerin hangileri doğrudur? E, nötralleşme tepkimesi meydana gelir. Evet. Ne yapar? Kuvvetli bir asitle kuvvetli baz tepkimeye verdiği zaman tuz ve su açığa çıkar. Bunun adı nötralleşme tepkimesidir. Tepkime sonucu gaz oluşumu meydana gelebilir, e, gelir diyor. E, burada e, tuz ve su açığa çıktığı için gaz oluşmaz. Potasyum nitrat tuzu oluşur. Evet, asidin anyonu ile bazın katyonu birleşerek tuzu oluşturur. O halde doğru cevabımız D seçeneği olur.